Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha başına geldik. Ankara'dan yola çıkıyorum. Şu an rotam İstanbul. İstanbul merkez diyelim yani. Sarıyer tarafları, bu Beykoz tarafları, o taraflara gideceğim. Evet, şimdi sizinle beraber arabamızı sıfırlayalım. Bakalım otobanda ne yakacağız. Evet, tüketim, genel bakış. Evet, şu an yakıt aldıktan sonra diyor. Başlangıç itibariyle şöyle sıfırlıyoruz. Ve şu an sıfırladık. Bakalım İstanbul'a vardığımızda bu oranlar ne olacak? Skoda Superb 1.5 benzinli aracımız için. Evet, yolculuk böyle, Ankara karlı. Otobanda çevre yoluna devam ediyoruz. Belli belli hızlar yapacağız yolda. Sohbet edeceğiz. Yoldaki aksaklıkları göreceğiz. Şu an hızımız 129-130 civarı. Otobana gireceğiz birazdan. Trafik olduğu için böyle. Navigasyon İstanbul'a 4 saat 36 dakika diyor. Saat 4.30'da orada olursun diyor. Ama bizim tahminimizce 3'te oradayız. 3 civarı orada olacağım inşallah. Saat 12.30 tabii mola mola da verirsek biraz daha uzun sürebilir. Ama 3 gibi olmayı düşünüyorum molayla beraber. Saat 12, 3 saate varırız yani. Öyle. Var mıdır yani sormak istediklerinizi bana sorabilirsiniz. Yorumlarda. Kimisi soruyor iş yapıyorsun falan diye. İşte o yüzden sormak istediğiniz varsa sorabilirsiniz. Ne güzel dalgalanıyor bakın bayrağımız. Evet, şimdi otobana geçiyoruz. Adanalı Adana'ya gidiyor bu da. Otoban buradan, İstanbul'dan gelen yol arabalar Adana'ya ayrılıyor ya buradan. Evet, Bolu, İstanbul, Konya, Adana, Eskişehir, Sincan, Aşti, E90, E89. E89'a doğru gidiyoruz şu an. Yolumuz E89.
Kar var. Bolu'da kar var diyorlar. Oraları bir çekeceğiz. Abi dağda nasıl durum var? Kapalı mı? Şu an trafik açık gözüküyor ama tabii saatler ne gösterir bilmiyoruz. Ama şu an açık gözüküyor. Evet. Evet. TPS'ler çalışıyor beyler Ankara'da. Bunlar TPS'ler çalışıyor. Bakın hiç şey yapmıyorum. Normal çakar var arabada normalde. Yakmıyorum, etmiyorum. Hiç umurumda değil öndeki arabanın. Arkadan araba mı geliyor, şey mi geliyor? Ha, geçti hayret. Hiç yani trafikte arkadan bir arabanız geliyorsa bu sol şeridi boşa işgal etmeyin arkadaşlar. Bu sol şerit sollamak için. Adam görüyorum ben yani otobanda hız sınırının 120 olduğu, 130, 130'a, şu an burada hız sınırı 130, 130 olduğu yerde 80 ile gidiyor. Sol iki şeritler de boş. Yani bu şeridi boşuna hiç şey yapmayın. Yani insanın acelesi olan olur, başka bir şey olur. Yani bu yolla iddialaşmaya gelmez yani. İddialaşırsanız size arkanızdan bir gün bir ceza gelir. Yani bunun cezası da az değil. Araştırabilirsiniz yani. Bu sol şerit sollama şerididir. Yani birisi arkanızdan fahri müfettiş olur, birisi videoya alır, şikayet eder. 6700 lira gibi cezası var. Yani dersiniz ki ben bu ceza ne yaptım dedim ceza deme işte. Bu şeritten sürekli gidemezsiniz. Burada işiniz bitti mi? Arabayı solladınız mı? Ha, bu tarafa geçeceksiniz. Adam diyor ki önünde diyor araba var. Bak ta orada araba var diyor. 200 metre, 300 metre, 400 metre ileride diyor. Lan sen basta geçemezsin ki. Arkandaki araba geçebilir ama geçebilirsin. Yani hızlı gitmesin. Seni ilgilendirmez ki. O cezayı hızdan yesin. Sen şerit ihlalinden yeme. Şerit ihlali. Kamyonlar mesela. Bu şeride geçiyor. Yolda görürsünüz. Yolda çok çekeceğim bunları yani. Uzun yol çok çıktığım için ben yılda ortalama 100 bin 200 bin kilometre yapıyorum ben yolda. Yılda 200 bin rahat yapıyorum. Arabanın kilometresinde de belli oluyor. 256 bin de. Bu araba 2024 model bir araba. Yani o yüzden şey yapmayın. Yani hız cezasında bak gördün tabela var orada. Radar, polis neyse cezasını keser zaten. Sen ceza kesmeye şey değilsin ki. Ama ben bu şekilde videoyu alırsam sen bana orada yol vermezsen ve uzun süre o şeritte gidersen ben bunu gönderirim. 600 lira cezayı da yersin. Yani bu şeridi işgal edemez. Yani kimisi inadına işgal ediyor. Kimisi inatsızlığına şeyini yapıyor. Yani bir laf vardır. Eskiler daha iyi bilir. Götüyle inatlaşan altına sıçarmış diye. Yani geçen aynı olay oldu. İzmir karayolunda oldu. İzmir yolunda. Yol vermiyor. Yani ben gidiyorum. Bir adam 90-80 önümde giriyor. Frene basıyor. Bir şeyler yapıyor. İçinde 4 tane genç. Genç oğlan var 4 tane. Çektim videoya gönderdim.
Yani bu böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani ceza yersiniz. Yani bunun cezası 6700 lira ceza. Bir trafik tehlikeye düşürmekten bir 6700 lira, 12.000, 13.000 lira, 15.000 lira. Yani iyi paralar şu an için yani. Böyle şeyler yapmanıza hiç gerek yok. Solluyor. Bak adam şimdi solluyor. Güzelce ne? Hiç şey yapmıyor. Gerçi bu bizim bu Ankara taraflarında bu olay fazla olmuyor. Genelde Ege taraflarında çok oluyor. Yani İzmir, Ege taraflarında çok oluyor. Hiç bunun da umurunda, aynaya bakmıyor. Bu da ayrı bir ayna özürlü. Özürlü. Ayna özürlü olduğu için kendisi başka şeylere bakıyor. Aynaya bakmıyor yani. Ege tarafları daha çok bu sol şerit bir manyaklığı var onlarda. Ege tarafı, özellikle Ege tarafında, İstanbul'da da çok var bu. Ya bu sol şeritten sürekli gidince yavaş da olsa hızlı da olsa bu sol şeritten gitmeyi bir şey zannediyorlar. Yani bilemiyorum ne zannediyor anlamıyorum yani. Ya şu sol şerit sollamak için aynadan bakarsın. Şöyle aynaya bakarsın. Arkandan biri mi geliyor? Şu aynaya bakarsın. Her tarafında ayna var arabanın yani. Hiç mi sizi arabada araba sürme öğretirken bakmadılar? Sol aynaya bakın, sağ aynaya bakın, arka aynaya bakın. Arkadan gelen yol vermek zorundasınız. Arkadan gelene yol vermek zorundasınız yani. Bu böyle bir zorunluluk. Yani bu şeritten gidiyorsan zorundasın. Ha yol tek şerit olur, o zaman zorunda değilsin. O zaman seni sollayabilirse solar geçer yani. İki şerit mi yol, üç şerit mi yol, tek şeritte olmadığı takdirde, iki şerit olduğu takdirde sen bu şeritten sürekli gitmek zorunda değilsin. Öyle bir şeyin yok yani senin. Öyle bir hakkın yok. Kimsenin öyle bir hakkı yok. Yani benim de yok. Kimsenin öyle bir hakkı yok sürekli sol şeritten. Arkamdan benden daha hızlı bir araba geliyorsa ben ona affedersiniz bir şekilde yol vermek zorundayım. Kimsenin yolunu engel zorunda değilim. Adam hızlı gidiyor, cezayı. Sana ne? Sana ne? Adam onu göze almış ki gidiyor yani o yoldan. Sana ne? Seni ilgilendirmez. Yani ceza, onun ceza yiyip yemesini ilgilendirmez. Sen ceza yeme de kim ne yaptı, ne etti ilgilendirmez. Buraya da İstanbul'daki gibi daha yeni geliyor Ankara'ya. İstanbul'daki gibi gişeleri kaldırıyorlar. Böyle gişeler var hala burada. Hala milattan öncesinde yaşadığı için Ankara. Gişeleri kaldırıyorlar. Daha yeni bu sisteme geçiyorlar. Maalesef. Ankara'nın kanayan yarası. Ankara her şeyde geriden geliyor yani. Diyor ya başkent, başkent yani. Çok küçük küçük şehirlerde bile artık o gişeler yok. Gişeler nerede? Ankara'da var. Adana'da var benim bildiğim böyle gişe olayı. Mersin'de var. Devlet otobanlarında. Özel otobanları sayayım. Onlara gişe olmak zorunda zaten de. Bunlar da bu şekilde. Hala var yani.
Böyle gişe koyuyor madem, oraya birini koy, para da kes. İnsanlar yavaş oluyor. Bütün kazalarda gişelerden oluyor. Dikkat edin, özellikle son yıllarda bakın. İnsanlar gişe yok diye aldanıyor. Son gaz gidiyor. Bir şekilde gişe ortadan çarpıyorlar, arkadan çarpıyorlar. Yani çok oluyor bu kazalar. Uyuyor, gece oluyor, yorgun oluyor. Ya kaldırın şunları. Adam yolda şerit takibi var mesela adamın. Adam uyandırır diyor ama şerit takipte çalışmıyor o şeylerde. Otonom sürüşlü araba bile kullandım ben. Gişe gezme araba yavaşlamıyor yani. Sen yavaşlamasan yavaşlamıyor araba. Çünkü hiçbir tabela yok. Yolda hız tabelası yok, sınırı yok, bir şey yok yani. Yerde bir şey yok. Türkiye'de daha buna gelemedik. Buralarda hala kar var. Ankara merkezinde kar yok ama dağlarda bayağı kar var. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar tekrar döneceğim size. Görüşmek üzere.